Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Tron kurucusu ve diğer Shiba Inu, S H I B balinaları, milyonlarca Shiba'yı kim yüklüyor? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Merkezi olmayan finans takip hizmeti Lookonchain, geçtiğimiz ay balinalar tarafından çarpıcı bir S H I B token birikiminin gerçekleştiğini bildirdi. Merkezi olmayan finans takip hizmeti Lookonchain'e göre Shiba Inu, hem önde gelen şahsiyetlerin hem de anonim kuruluşların önemli hareketleriyle dalga yaratıyor. Son veriler, Tron'un kurucusu Justin Sun'ın çeşitli balina yatırımcıları ile birlikte S H I B'deki hisselerini gözle görülür şekilde artırdığını gösterdi. Derin bir dalış böyle bir örnek, sıfır ve altı yüz elli altı olarak tanımlanan ve önde gelen kripto para borsası Binance'ten iki virgül elli altı milyon dolar tutarında iki yüz otuz yedi virgül seksen yedi milyar S H I B çeken yeni bir cüzdanı içeriyor. Bu, yeni yatırımcılar arasında S H I B'in potansiyeline olan güvenin arttığına işaret ediyor. Ek olarak, muhtemelen aynı yatırımcı tarafından kontrol edilen diğer iki cüzdan olan sıfır I F A yirmi iki ve sıfır X F on yedi F, toplu olarak yedi virgül elli yedi milyon dolara sekiz yüz elli milyar S H I B topladı ve bu da büyük oyuncuların bu meme coin'in geleceği üzerine bahis oynadıkları fikrini daha da güçlendirdi. S H I B ekosistemi yeşil alanda. S H I B ekosistemi şu anda olumlu bir performans döneminin tadını çıkarıyor. S H I B'in değeri son yirmi dört saatte yüzde beş virgül on bir artış gösterdi. S H I B ekosistemindeki Bone ve Leash gibi ilgili tokenler sırasıyla yüzde üç virgül seksen bir ve yüzde beş virgül elli yedi artış yaşadı. Tüm ekosistem şu anda Shibarium'un ve yeni ortaklıkların hızlı yükselişiyle yeniden canlanma yaşıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.